İsmim Saniye, babamın ismi Muzaffer, ablamın ismi de Burcu.
Evet, çok teşekkür ederiz. Buyurun. Herhalde bir şey söyleyecektiniz.
Başta babam, babalarım olmak üzere tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum.
Evet, bizler de tebrik ediyoruz. Nikah şahitlerimize geçelim isterseniz. Sayın Rana Hurma, Sayın İrem Nur Tan, Sayın Esra Altıngöz ve Sayın Niyazi Çavuş. Efendim hoş geldiniz. Değerli misafirlerimiz, çiftimiz Üsküdar Nikah Sarayı'na müracaat ederek evlilik isteklerini bizlere iletmişlerdi. Yaptıkları beyanlarda ve ibraz ettikleri belgelerde herhangi bir olumsuzluk gözükmemektedir. Şimdi bir kez de değerli şahitlerimizin ve bizlerin huzurunda son kez sözlü olarak beyanlarını alacağız. Hazır mıyız? Güçlü bir alkış alalım mı çiftimize?
Çok teşekkür ediyoruz. Gayet iyi. O zaman başlıyoruz. Sayın Sevdenur Dağlı hanımefendi, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan kendi özgür ve hür iradenizle Sayın Samet Mutlu Hıdır Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Vay vay, gayet iyi. Gelin hanım, çıtayı yükselttiniz. Damat Bey, bunun altında kalamaz muhtemelen. Samet Bey hazırız. Sayın Samet Mutlu Hıdır Beyefendi, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan kendi özgür ve hür iradenizle Sayın Sevdenur Dağlı hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Maşallah. Son kez olmasına rağmen gayet iyiydi. Tebrik ederiz. Şahitlerimize geçelim isterseniz. Sayın Rana Hurma, efendim şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederiz. Sayın İrem Nurtan, çok teşekkür ederiz.
Ediyorum.
Sayın Esra Altıngöz, sağ olun.
Evet.
Ve Sayın Niyazi Çavuş, çok teşekkür ederiz şahitlerimize de.
Ediyorum.
Karşılıklı evetlerle nikah akdimiz de tamamlanıyor. Sizleri tebrik ediyoruz. Ben de Türk Medeni Kanunu ve Üsküdar Belediye Başkanımız Sayın Sinem Dedetaş Hanımefendi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.